Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bugün farklı bir cihazdan çekim yapıyorum. Diğer bir hesabımın da silinmemesi için diğer cihazımı, ana cihazımı da tutuyorum. Ben size bu başka cihazda çekmemin sebebi uygulamaya nasıl kayıt olunur, nasıl şey yapılır onunla ilgili bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi hesaba kaydolduğunuzda da şey yaptığınızda da bu durum aynen geçerli. Şimdi burada bizim sistem kayıt sistemi, yani e-posta kaydolurken doğrulama şey yapıyoruz. Yani fake hesaplar oluyor son zamanlar. Bu fake hesaplara karşı doğrulamak için sistem getirdik. Çünkü temp mail, map mail tarzı yerlerden mail ile açıldıklarını görüyoruz. O yüzden sistem bayağı bir önlemli şekilde yaptığımız için şimdi zaten önceki sürümlerimizde de aynıydı da. Şimdi beni şimdi dikkatlice dinlerseniz uygulamayı nasıl kayıt olacağınızı sıra sıra onu da anlatacağım. Şimdi Google Play Store'ya basacaksınız, tamam mı arkadaşlar? Google Play Store. Google Play Store'a basıyorsunuz. Arama kısmına, şu an ben interneti kapattığım için bunu dedi. <clears throat> Açayım ben interneti hemencik. Arama kısmına internet ve eğitim arşivi yazın. Zaten çıkıyor başta. En son birkaç yorum aldım. Xiaomi cihazları Samsung J7 Prime'a kuramıyoruz diyen birkaç kişi olmuş. Onunla ilgili de bir düzeltme gönderdim. Şu anda kurabilirsiniz. Yani şu an sıkıntı yok. Buradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledikten sonra burada hemen aç butonuna basıyorsunuz. Tamam mı? Ben yükledim şimdiden. Bu arada 5 yıldız vermeyi ihmal etmeyin. Yani 5 yıldız derken şöyle 5 yıldız verin, 4 yıldız verin. Buradan da bir derecelendirin arkadaşlar. Çok güzel uygulamaymış diyeyim mesela. Ben deneme hesaptan yazıyorum diye yazıp en azından şu şekilde bana bir teselli göndersiniz mesela. Bu bile yetiyor arkadaşlar. Tamam mı? Mesela ben bunu gönderdim. O demo hesap üzerinden şu an benim test hesabını. Şimdi hesabımı sildim. Size nasıl mesela profilinizi sildiğinizde böyle bir uygulaması hesabınızı silebiliyorsunuz. Evet. Silmeyi de göstereceğim. Şimdi bak silindiğinde bu şekilde. Uygulamayı kaldırın arkadaşlar. Hesabınızı sildikten sonra tekrar açmak için. Tamam mı? Tekrar indiriyoruz. Bakın sistem şu şekil. Mantığını anlatayım. Yani hesabınızı silebiliyorsunuz. Evet. Hem silebiliyorsunuz hem de tekrar açabiliyorsunuz. Ben denedim ve sildim tekrar. Uygulamayı tekrar açıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı?
Bu da kişileştirilmiş şeyler diyecek. Burada bize diyor ki kurallarımızı koyduk. Bakın arkadaşlar, bu kısım ben her defasında bir defa açılıyor ama uygulamayı kullanmadan önce diyor ki bakın burada reklam yasak, şey yasak. Burada her şeyi bahsettim. Artı 18 içerik yasak. Herhangi bir link atmak yasak. Mesela DM'den DM'e çağırıyorsunuz. Mesela şey diyorsunuz. O tip şeyler yasak. Takasla kandırıp dolandıranlar banlanır. Panel satmak yasak veya karşılıklı da yasak. Bak burada yazmışım ben zaten. Yani şu sorgu panelleri var ya falan filan. Ha, gerçi onlardan da bir şey kalmadı da. Neyse. Özelden internet yapacağım diyenlere inanmayın. Suç size aittir. Bunlar tespit edilse uyarı tespit edilse uygulamadan ban yiyeceksiniz. Öyle söylemiş olayım. Reklam yasak. Küfür etmek yasak. Eğer küfür daha bir kötü şeye gidip de linçlemekse bu sefer yasal mercilere başvurabilirsiniz ekran görüntüsü alıp. Biz de zaten ona göre gerekli logları, kişili şeylerini veririz. Sıkıntı yok. Tamam mı? Bir daha gösterme kutusunu işaretleyip tamam diyorsunuz. Bildirime izin veriyorsunuz. Değerlendir diyor. Zaten biz değerlendik başlangıçta. Bunu kapat diyebilirsiniz. Bu da izin ver izin verme size bağlı. Bu reklam tercihleriyle alakalı bir şey. İzin vermeyin ya da izin verin. Bunu size kalmış zaten. Onu seçip seçmeme konusu da neyse. Şimdi uygulama açıldı. Şu anda şöyle ilk bir web sitemiz açılıyor arkadaşlar. Siz şu an kayıt olmadınız uygulamaya. Şu an normal şekilde uygulamaya giriş yaptınız. Şimdi kayıt olmak için şurada yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Şurada chat, ortadaki chat ikonuna basın. Chat ikonuna bastıktan sonra burada profilinizi tamamlamanız gerekiyor. Yani kaydolmanız gerekecek. Tamama basıyorsunuz. Burada gizlilik politikasını okuyup tamam diyorsunuz. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Konumu uygulamayı kullanırken deyin siz sadece. Uygulama kullanırken konum kullanmasın. Tamam mı? Şimdi profil resmini sonra atayabilirsiniz. İsterseniz şimdi de atayabilirsiniz. Artıya bastığınızda zaten galeriden resim seçme kısmına yönlendirecektir. Mesela fotoğrafı seçin dedim. Ben şu ikonu, kendi ikonumu kullanmayacağım. Bu test hesabı olduğu için. Ondan sonra adınız diyor. Buraya adınız mesela örneğin eğer ikinci adınız varsa başka isim, ikinci adınızı da yazabilirsiniz. Fark etmez. E-posta adresi mesela o e-posta adresi ben şu hesapta deneyeceğim. Demo olarak. Şifre belirleyin dediğinizde burada güçlü bir şifre belirleyin ki sonraki giriş yapacağınızda size yardımcı olsun. Açıklama kısmına ben test hesaplayacağım. Siz biyonuzu falan yazabilirsiniz. Doğum tarihini ben burada sıkılıyorum ama siz gerçek doğum tarihinizi girerseniz çok memnun olurum.
Cinsiyet kısmında erkek ya da kadın diyor. Mesela biz deneme hesabını kadın açıyoruz. Biz kadın olarak açacağız. Bize yani tabii ki erkek karıştırmayın. Sesi bazı abla diyorsunuz bana. Şimdi ona da gıcık gidiyorum. Abla diyorsunuz, bir şey diyorsunuz. Abla değilim ben bakın. Onu da baştan söyleyeyim. Videolardaki yorumlarda birkaç tane görüyorum. Neyse onu geçelim. Onu da başlangıçtan söyleyeyim. Yorumlara izin ver. Yani yorumlara izin ver derken profil yorumuna izin verme konusu bu. İzin verebilirsiniz. Yani sizin profilinize yorum yapılsın mı yapılmasın mı kısmı burası. Ve istiyorsanız izin verirsiniz, isterseniz izin vermezsiniz. Mesela izin vermeyeceğim ben test hesabını. İzin verme diyorum. Özel sohbetler size DM'den yazılacak olan mesaj anlamına geliyor. İsterseniz kabul edebilirsiniz, isterseniz kabul etmezsiniz. Özellikle bayan arkadaşlar çok mesela erkekler tarafından linçleniyor. Onlar özellikle bu kısım izin verme deyip kapatabilir isterseler. Ben bu test hesabı için ben açık diyorum. Uyarıları alın. Bu şu şekilde. Uyarılar dediğim siz chatteyken yazıştığını size bildirim gönderiyor ya. Bu kısım. Eğer simgeyle artı ses mi olsun, yalnızca simge mi göndersin yoksa hiç mi göndermesin diye size seçenek sunuyor. Biz simge ve ses diyoruz. Tavsiye ederim size tabii. Sesini de duyun. En azından yorum gelip gelmediğini şey yaparsınız. Şimdi burada kaydet butonuna bastığımızda kayıt işlemi geç geçmiyor hemencik. Ön bir kayıt oluşturuyorsunuz. Buradan orta kısma basıp mail adresinize gidiyorsunuz. Tamam mı? Mail adresi size şu gibi bir şey gelmesi lazım. Biraz bekleyin böyle kaydın. Bakın confirm adında şu şekilde bir yer gelmesi gerekiyor. Tamam, buna tıklayın. Altında alıntılan metni göster diyor bakın. E-postanızı onaylatmak için buraya tıklayın. Basıyoruz. Hemen uygulamaya geri dönüyoruz. Uygulama kapanacaktır. Uygulama kapandıktan sonra tekrar uygulamayı tekrar çalıştıracaksınız. Reklamdan çıktık. Şimdi bakın önemli olan noktayı bahsedeceğim. Şimdi kayıt işlemi artık gerçekleşti. Görüldüğü gibi sadece şifrenizi gireceksiniz şuraya. Yani tekrar o şifreyi giriyorsunuz. Profil ikonunu bir kez daha yüklüyorsunuz ama yüklemezsiniz zaten şu an yüklemediği için. Fotoğrafı tekrardan seçin. Ve bir kez daha kaydete basın. Şu an işlem tamam. Artık uygulamayı tamamıyla kullanabilirsiniz. Sen şu an tam erişime sahipsiniz. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Mesela şurada bastığımızda mesela uygulamanın chatine giriyoruz. Uygulama chat'i bu şekilde.
Lütfen bir daha gösterme diyorsunuz burada. Chat'in kuralları olduğunu bahsediyor. Buradan mesaj gönderebilirsiniz. Mesela merhaba diyebilirsiniz. Gibi. Mesela burada yazan arkadaşlarımız var. Bu internetler nerede? 1 GB günlük nerede demiş. Aslında şurada yan sekmede erişilebiliyor. Onu da ben söyleyeyim arkadaşlar ki şuradan bak onu da göstereyim. Eğer internet kazanmak istiyorsunuz. Ben şimdi denemiştim ben kendim de. Mesela basıyorsunuz mesela şunu arkadaşlar. 3 günlük 1 GB. Bu müşteri deneyim haftası. Ben bir payla video paylaştım. İsterseniz şu alttakini bir deneyin arkadaşlar. Mutlaka verir diye düşünüyorum. Deneyin şu linkleri. Tamam mı? Mesela 1 GB mı almak istiyorsunuz? Şu her ay alınan 1 GB mı istiyorsunuz? Mesela buna basın. Buradan size reklam izletecek. Evet, reklamınızı izledikten sonra hemencik uygulamaya atıyor. Ben zaten aldığım için şu an hata verecek. Sizde vermeyecektir. İnterneti tamladım diyecek. Ben şu an aldığım için, denediğim için şu an bende verdi. Sonra geri çıkarsanız zaten uygulamaya ana menüye dönmüş olursunuz. Böyle bir beyaz ekran olursa da sıkıntı yok. Buradan forum sitesi ya da chat kısmına istediğiniz yere kalabilirsiniz. Bak isterseniz şuraya hiç de girmeniz yok. Bak şöyle ben bir tane o 1 GB kampanyasının şeyini şuraya koydum. Buna bassanız da bu işlemi aynısını burada da sağlıyor. Sıkıntı yok. Eğer bunu burada göremezsiniz. Burayı kapatırsam şuradan da erişebilirsiniz. Değiştirebilirim yani orayı ben şey yapıyorum. Şu artı kısmına bastığınızda burada videoyu yükleyebilirsiniz. Mesela arkadaşlarımız burada bir video yüklemiş. Buradan şey yapabilirsiniz. Ondan sonra YouTube kanalımız var. Bu tek sizi YouTube uygulamasına atacak. YouTube uygulamamız var. Bir de forum sitemiz burada. Tam şekilde hepsini de koydum. Bu şekilde uygulama yapıyorsunuz. Peki hesabı nasıl sileceksiniz? Mesela cihaz değiştireceksiniz ya mesela. Cihaz değiştirip hesabınızı silmek istiyorsunuz. Hiçbir veri kalmasın istiyorsunuz. Onu da göstereyim. Mesela şu profil ikonu var şurada. Ona basın. Şurada en aşağıda hesabı sil var. Görüyorsunuz değil mi? Gizlilik politikasının altında. Buna bas dediğimde hesabınızı silmek istediğinizde emin misiniz diyecek. Hemen silecek. Doğrulama yapmayacak ve direkt hemencik silecek bakın. Evet, bastım ve hemen bunu silecek. Bakın iyi izleyin. Profiliniz kaldırıldı diyorsa işlem tamamdır artık, hesabınız veri tabanından silindi. Sonra açtığınızda profiliniz silindi diye böyle şey yapabilir, yani açtırtmayabilir. Şöyle kapatacaksınız o tip duruma karşı. Çünkü profil silindiği için şu an hesap silindi gitti. Bu sorunu yaşarsanız Google Play'den tekrar kaldırıp tekrar kurmanız gerekiyor, tamam mı arkadaşlar? Olay bundan ibaret. Ya da eğer bunu da, hadi bunu da yapmak istiyorsunuz. İnternetiniz mi yok? Yine bu şekilde takılı mı kaldı? Uygulamanın şey oluyor.
Uygulama verilerini sil de diyebilirsiniz. Uygulamanın üzerine uzun basıp şey oluyor şurada arkadaşlar. Uygulama bilgisine bastığınızda şurada uygulama depolamaz kısmına basıyorsunuz. Buradan verileri sil yapıp buradan da aynı şekilde devam edebilirsiniz. Silmeden de yapabilirsiniz. Evet, fazla uzamasın diye ben videoyu biraz uzadı ama ben uygulamanın nasıl kullanıldığına dair bir bilgi için videoyu çektim. Umarım referans olmuştur. Bir sonraki videomuzda kaçırmayın arkadaşlar. İkinci pro uygulamamızı yayınlayacağız ama ona da test kullanıcısı olacak. Onunla ilgili de videoyu da bir sonraki videolarda paylaşacağım. Onun da kriterlerini karşıladık mı onda da hem internet hediyeli şekilde olacak. Onu da kaçırmayın derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.